Bunlar da Teksas yavrularım. Ortalama ağırlığı 450 gram ile 500 gram olacak inşallah. Şu anlık daha gelişimdeler. Ortalama daha bir ayları var. İnşallah büyütebilirsek sahiplendirme yapacağız. Gerek yumurta gerek anaç. Bunlar da ikinci kümes Teksaslarım. Bunlar da deminkilerle aynı çıkımlar. Şöyle yakından gösterelim size. Bunlar da bir büyükleri. Şöyle yapalım. Bunlarla deminkiler arasında ortalama 15 gün var. Bunlar da 20 güne kadar hazır olacaklar. Damızlık hale gelecekler. Şimdilik bunlar da gelişimde. Tatlım benim. Maşallah senin güzelliğine. Maşallah senin güzelliğine. Geri durun bakayım. Kapatayım ben kapıyı. Ondan sonra yeminizi yiyebilirsiniz. Bunlar da minyatür kral çin bıldırcınlarım. Bunlar damızlık. Şöyle ikinci kümes. Şöyle üçüncü kümesimiz. Bu çizgili olanlar erkek. Çizgisiz olanlarımız dişidir. Minyatür kral çin bıldırcınımız burk olma özelliği var. Az yerler. Normal bıldırcın gibi günlük yumurtlamaları var. Bu da Kaliforniya. Şimdi yumurta sezonu bittiği için dişi erkek ayırdım. Dişileri bir altta. Bu da dişimiz. Maşallah tüylerini dizecekler inşallah. Ayırmamın sebebi hayvanlar biraz daha kendini toparlasın, biraz daha iyi olsunlar. Sezonda verim versinler. Burada Japon var, Jumbo var, Kıbrıs melezimiz var. Bunlar da gelişimdeler. Bunlar da bir aylıklar. Ortalama 15 gün sonra bunlar da yumurtaya başlayacaklar inşallah.
Burada kanaryalarım var. Lipogram, Maluano. Burada bir adet Gloster var. Burada bir adet Maltamız var. Burada bir adet mozaiğimiz var. Burada bir adet Odin Bey var. Bak bakayım bana. Maymun suratlı senin. Kümesi hep merak eden arkadaşlar için ben şöyle geniş açıdan bir çekeyim. Şöyle bakalım. Burada Hint bülbüllerim var. Burası ana kucağım. Bunlar da gelişimdeler. Daha şöyle arkaya kadar göstereyim. Maşallah benim miniklerime maşallah. Her konuda yardımcı olabilirim. Telefonum mevcuttur.